Evet Burak'cığım, artık o kadar meraklı oldun ki bu işlere. Bu akşam da sana başka bir teknik öğreteceğim. Füme et veya isli et. Füme, hani Fransızca olarak füme diye adı geçiyor. Ben biliyorsun pek yabancı kelimeler kullanmayı sevmiyorum. İsli et diyelim. Kasaptan güzel gidip antrikot veyahut da kontrafile alacaksın. E paran biraz yüksekse bonfile de alabilirsin. Komple bir parça, yaklaşık bir kiloluk parça. Ondan sonra onu alıp getireceksin. Üstündeki yağlarını, fazla yağlarını, sinirlerini temizledikten sonra bıçakla değişik yerlerinden hafif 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 deleceksin. Ondan sonra iri deniz tuzu. Deniz tuzunu üstüne süreceksin ve o deliklerin içine girmesini temin edeceksin. Güzel onu e, plastik folyo veya alüminyum folyo içine iyice sarıp yaklaşık üç gün serin bir yerde, buzdolabında serin bir yerde ama donma derecesinde değil, serin bir yerde bekleteceksin. Ondan sonra bu füme e, eti yapmak için bir tane fırının olması lazım. E, yani içinde ateş yakılabilen, odun ateşi yakılabilen bir fırın. Hani köy fırınları vardır ya, üstü yuvarlak, üstü kapalı. Ondan sonra marangozlardan da meşeden çıkma talaş, iri talaş alacaksın. Etleri üç gün dolapta beklettikten sonra güzelce tele bağlayıp fırının tavanına doğru olan bir yerde bir demir üzerine kancalı olarak asacaksın. Ondan sonra aşağıda bu talaşı yakacaksın. Alevlenmemesi lazım. Onun için hava almaması lazım ocağın. Ocağın kapısını kapatacaksın. Oradan yukarıdan sadece baca kısmından azıcık dumanın çıkabileceği bir yer bırakacaksın. Ve orada arada sırada gidip aşağıda alevlenmiş mi alev, o çok önemli. Alevlenirse çünkü bütün şeyi yakar. Aşağı yukarı elli santim yukarıda olması lazım asılmış olan etlerin. Aşağıda da talaşın e, yanmasından meydana gelen dumanın çıkması lazım. Bu duman hem oradaki ısı hem de duman e, bu etleri bir yerde pişirecek. Sıcaklık eti pişirirken duman da etrafını kaplayarak ileride saklanmasını kolay, kolaylaştırıcı bir örtü meydana getirecek.
Yaklaşık bu iki gün sürmesi lazım. Hani bırakabilirsin, söndürürsün ateşi, ertesi gün tekrar yakarsın. Bu iyice etrafı kaplanıncaya kadar orada asılı olarak kalacak. Ondan sonra bunları alacaksın. Tekrardan bir e, güzel bir folyoya sarıp ondan sonra dolapta yine bir üç gün bekleteceksin. Sonra bunlar bu ısı ve e, dumanla dışları böyle kaplanmış olacak burada gördüğün gibi. İç kısmı da iç kısmı da bu şekilde pişmiş. Yani kırmızı renk iyice kahverengiye dönmüş olacak. O süreyi de geçirdikten sonra koyacaksın bir tezgah tahtasının üzerinde. Keskin bıçakla ince dilimler halinde kesip ondan sonra üstüne istediğin şekilde süsleme yaparak kekik koyabilirsin, kimyon koyabilirsin, poy koyabilirsin. Bak poyu da bir gün anlatayım sana ne olduğunu. Ondan sonra bunu gayet güzel ince dilimler halinde kesip öyle afiyetle yiyeceksin.